Çocuklar sana mı kaldı?
Yok, çocuklar da anası şeye geçti.
Ne yapıyorsun? Kağıt mı topluyorsun?
Fiyat topluyorum abi.
Ha?
Rezilim abi.
Yaş kaç?
35 abi. Annem babam yok abi.
Memleket nere?
Adana abi.
Kaç tane çocuk var?
3 tane elin öper abi.
İkisi bu mu?
İkisi bu, bir tane de annemin adına kattım, bir kız var. Başka yok. İşlerim yok.
Günlük kaç para kazanıyorsun bu işten?
Bunda mı?
Evet.
Valla 20, 25, 30 buluyor.
Kağıtçılara mı veriyorsun bunları? Ne yapıyorsun?
Birikliyorum ora. 4-5 yapan birikliyorum, onu da götürüyorum. Nakliye veriyorum 100 lira.
He? Nereye gidiyorsunuz bakayım? Konuşabiliyorsunuz mu siz? Konuşuyorsunuz. İsmin ne senin? Dilek. Nereye gidiyorsun sen?
Çocuklar hani abi eşya vereceğim dedi, çocuk eşyaları. Onun için geldim.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, haberiniz olsun. ensonhaber.com.